Ay maşallah. Ne yaman kazmış yiğitler.
Batı surlarına doğru kazmışlar. Tamamlayamadık demişti ama inşallah surların dışına kadar kazıp çıkabilmişlerdir. Tünelin sonuna geldik. Buraya kadar kazabilmişler.
İyi de surları aşamamışlar. Geçidin ucu şehrin altında kalmış. Daha çok iş var burada.
Burası da ne böyle? Daha önce hiç görmedim.
Geçit kazmışlar zemine. Komutan Pietro'nun bahsettiği sığınak burası kesin. Hızır'la Piri de içeride olabilir. Hadi gidip şunları yakalayalım.
Çok işi varsa biz üç kişi nasıl kazacağız burayı Hızır? Reis kuşatma için yakında gelir. Biz kazmaya şimdi başlasak burası ay sürer.
Geçidin yönünü tayin edip dışarıdan kazacağız. Oruç ağam geldiğinde Leventler tez vakitte kazacaklar dışarıdan. İki ucu birleştireceğiz böylece.
Gayri kalede işimiz kalmadı o vakit. Edineceğimiz en büyük malumatı edindik.
Haydi.
Biz tuzak kurmadan tünel kazar mıyız ha? Tavşanlar.
Bütün şehirde sizi arıyorlar. Elbet bulacaklar burayı. Kurtuluşunuz olmayacak.
Kes sesini de casuslarıma ne yaptınız onu söyle.
Amiral Salvatore onları işkenceyle kıvrandırıyor. Etlerini kızgın demirle yakıp lime lime çekiyor.
Böyle bir şey benim aslanlarıma nasıl yaparsınız ha? Hainler! Soysuzlar! Köpekler! O Salvatore'u da geberteceğim. Bunun acısını hepinizden tek tek çıkartacağım.
Şimdi kalede esir tuttuğumuz o kız Meryem. Pietro onun aklını karıştıracak bir fenalık mı yapar? Yoksa... Yoksa casus mudur? Bana doğruyu söyle.
Meryem öyle birisi ki öğrendiğinde dünyanın başına yıkılacak Hızır.
Meryem ne? Meryem neymiş? Meryem ne?
Zamanı geldiğinde komutan Pietro söyler sana.
Bu Meryem neymiş ki? Öğrendiğinde dünyanın başına yıkılacakmış Hızır.
Ya gerçekten casus ya da bu itler bizim aklımız karışsın diye böyle bilerek konuşuyor. Bu Meryem meselesi iyice karıştı. Şu şer yuvasını bir an evvel fethedelim de şu düğüm bir an evvel çözülsün.
Niko ortalığı kolaçan etmek için dışarı çıkmıştı. Tez yukarı çıkalım da o geldikten sonra şu leşleri ortadan kaldıralım. Sonra da sığınağı kapatıp bir an evvel Kalimnos'tan çıkarız.
Aynen.
Biz ölü kaldırmayı beklerken sen kendini öldürtecektin Niko.
Ne ölüsü?
İki şövalye buldu burayı. Ama haklarından geldik, merak etme. Tünelin ucu hala şehrin içine çıkar. Leventlerin dışarıdan kazıp bulması gerekecek. O yüzden şu aşağıdaki leşleri çıkarıp Kalimnos'un dışına çıkalım. Bir an evvel, haydi.
Hiçbir yere gidemeyiz. Salvador. Rodos donanmasından çok sayıda gemiyi hazırlatmış. Oruç Reis'in önünü kesmek için gemileri açıklara mevzilendirmiş.
Hiç iyi olmadı bu.
Onlara mani olmazsak Oruç ağamın önünü keserler. O da şehre giremez, Kalimnos kuşatması başlamadan biter.
Nasıl mani olacağız Hızır? Gemilerini sızıp sintinelerine mi delsek?
Ne faydası var? Onca gemiyi batırsak bile yenileri çıkacaktır. Bizim gemileri açıkta batırmanın bir yolunu bulmamız gerek. Böylece ağam onları aşıp geçer, limandan da takviye kuvvet gelemez.
Gemilerine sızıp açıkta kendimizle birlikte gemileri mi patlatacağız? Ne yapacağız Hızır?
Aslında bir yolu var. Onlara öyle bir tuzak kuracağız ki o gemiler açıkta kendilerini patlatacak.